Pornografi izlemek doğru mu, yanlış mı? Bugün bu sorunun yanıtını birlikte arayacağız. Ben üroloji uzmanı ve pelvik cerrahı Doktor Mehmet Erdem. Kanalımıza ilk kez geliyorsanız, cinsel sağlık, mesane sağlığı ve genel ürolojik konular üzerine her hafta sade ve anlaşılır bilgiler paylaşıyoruz. Faydalı bulursanız abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Konuya başlamadan önce şunu net bir şekilde belirtmek isterim. Kişi kendisine ya da başkasına zarar vermediği sürece cinsel davranışları nedeniyle asla utanmamalıdır. Çünkü gerçek şu ki, pornografi artık hayatın her alanında karşımıza çıkıyor. Birçok kişi bu içeriklere rastlıyor. Hatta zamanla bununla ilgili sorunlar da yaşayabiliyor. Peki bu konuda bilim ne diyor? Gelin birlikte detaylara bakalım. Öncelikle kimler pornografi izliyor? Araştırmalara göre erkeklerin %70 ila 80'i hayatlarının bir döneminde bu tür içeriklere erişmiş ya da düzenli olarak izliyor. Kadınlarda ise bu oran %30'ların biraz üzerinde. Dikkat çekici bir veri. Covid döneminde pornografi sitelerine olan ziyaretler yaklaşık %11 oranında arttı. İnsanlar bu tür içerikleri çeşitli nedenlerle tercih ediyor. Kimi cinsel isteğini artırmak için, kimi merakını gidermek için, kimi ise ne yazık ki bedenini tanımak için izliyor. Çünkü ülkemizde cinsel eğitim çoğu zaman yetersiz kalabiliyor. Peki, pornografi tamamen kötü müdür? Yoksa bazen faydalı olabilir mi? Bu sorunun tek bir doğru cevabı yok. Bu nedenle bu videoyu sonuna kadar izlemenizi öneriyorum. Avantajlarını ve sakıncalarını birlikte değerlendireceğiz. Bazı çalışmalar, pornografi izleyen kişilerin cinselliğe dair daha açık fikirli olduğunu ve eşleriyle olan ilişkilerinde daha deneysel yaklaşımlar benimsediklerini ortaya koyuyor. Bu da zaman zaman cinsel tatmini artırabiliyor. Ayrıca izleme anında geçici bir haz hissi oluşabiliyor. Özellikle kadınlar arasında yapılan bazı araştırmalar bu tür içeriklerin cinsel isteği ve doyumu artırabildiğini gösteriyor. Hatta çift olarak izleyenlerin ilişkilerinde daha bağlı ve tatmin olmuş hissettikleri de raporlanmış. Bazı izleyiciler Pornografinin saldırgan ya da zararlı içeriklere yol açmasından endişe duyuyor. Bu tür görüntülerin cinsel şiddeti artırabileceğini düşünenler var. Ancak bugüne kadar yapılan çok sayıda bilimsel araştırmada pornografi ile cinsel saldırı, tecavüz ya da şiddet arasında doğrudan bir bağlantı bulunmamıştır. Peki, o zaman pornografi ne zaman sorun haline gelir? Farklı araştırmalara göre insanların yaklaşık %4 ila 10'u pornografi kullanımı ile ilgili bir problem yaşadığını ya da bu konuda bağımlı hissettiğini ifade etmektedir. Ancak şunu bilmekte fayda var. Tıbbi olarak porno bağımlılığı diye tanımlanmış resmi bir hastalık yoktur. Uzmanlar bu duruma problemli pornografi kullanımı adını veriyor. Peki, kimler risk altında? Evet, sık pornografi izlemek riski artırır. Ancak bu tek başına bir sorun yaşadığınız anlamına gelmez. Eğer bununla birlikte depresyon ya da kaygı gibi duygusal durumlarınız da varsa, bu risk daha da artar. Ayrıca eğer içten içe bu davranışı ahlaki olarak yanlış buluyorsanız, bu duygusal çatışmada sizi daha çok etkileyebilir. Son olarak, gerçek bir eşle ilişki kurmak yerine sürekli olarak pornografi eşliğinde mastürbasyonu tercih etmeye başladıysanız, bu da bir işaret olabilir. Kendi içinizde galiba bir sorun yaşıyorum diye düşünüyorsanız, büyük ihtimalle bu konuda derinlemesine düşünme zamanı gelmiştir. Peki, bu durum beynimizi nasıl etkiliyor? Gelin basitçe anlatalım. Beynimizde dopamin adı verilen bir kimyasal madde var. Bu madde haz duygusunu tetikler. Beynimiz de doğal olarak bu dopamini veren şeyleri tekrar arar. Bu genellikle bizi hayatta tutan ve türümüzü sürdüren davranışlarla ilişkilidir. Cinsellik de bunlardan biridir. Çünkü doğurganlığı ve insan neslinin devamını sağlar. İşte pornografi izlediğimizde beynimizde tıpkı gerçek bir cinsel birliktelikte olduğu gibi dopamin salgılanır. Problemli pornografi kullanımında ise bu dopamin yolları fazla çalışmaya başlar. Beyin, başka şeylerden haz almak yerine sadece bu yoldan haz almaya yönelir. Bu da zamanla bir bağımlılık benzeri durum yaratabilir. Örneğin tolerans gelişebilir. Yani izlenen içerik artık aynı hazzı vermediğinde daha farklı, daha uç ya da daha sert içerikler aranmaya başlanır. Zamanla izlediğiniz içerikler aynı hissi vermemeye başlar. Bu nedenle farklı, Daha uç veya alışılmadık içeriklere yönelme ihtiyacı duyabilirsiniz. Bu noktada dürtüsellik ve zorlayıcı bir tekrar davranışı ortaya çıkabilir. Yani aniden gelen bir istekle kendinizi yine ekran başında bulursunuz. Bu davranışı size zarar vereceğini bilseniz bile tekrar etmeye devam edersiniz. Beyindeki karar mekanizması zayıflar. Günlük sorumluluklarınız, işe gitmek, duş almak ya da torunları okuldan almak gibi sıradan ama önemli görevler ikinci plana atılır. Bu sistem yoğunlaştıkça artık kendinize iyi gelecek şeyleri yapamaz hale gelirsiniz. Sonunda da keyif alamama, huzursuzluk, hatta hayattan kopma gibi duygular gelişebilir. Bu da iradenizi zamanla aşındırır. Ve unutmayın, yalnızca irade gücü bu isteği bastırmakta her zaman yeterli olmayabilir. Peki, tüm bunlar beyinde yaşanırken gerçek hayatta ne olur? Kişi günlük sorumluluklardan uzaklaşır. Aileyle ya da dostlarla vakit geçirmek yerine ekran başında vakit geçirmeyi tercih etmeye başlar. Bu da zamanla yalnızlığa ve sosyal izolasyona yol açabilir. Bunun yanında bu alışkanlık maddi sorunlara da neden olabilir. Bazı insanlar giderek artan paralar harcamaya başlar. Aynı zamanda evlilikte veya partnerle olan ilişkilerde ciddi kopukluklara yol açabilir. Daha da önemlisi, sürekli kaygı hali ya da depresif bir ruh durumu gelişebilir. Sürekli mutsuzluk, içe kapanma ve hiçbir şeyden keyif alamama hissi yaygın hale gelir. Peki ya cinsel yaşam? İşte burada başka bir sorun başlar. Giderek daha fazla genç, hatta çocuk yaşta bireyler bu içeriklere maruz kalıyor. Araştırmalara göre bazı erkek çocuklar daha 10 yaşında pornografiyle tanışıyor. Bu, gelişmekte olan bir beyin için oldukça sakıncalı bir durum. Yakında bu konuyu ayrı bir videoda ele alacağım. Çocuklarla bu konuda nasıl konuşulmalı? Ne zaman müdahale edilmeli? Hepsini anlatacağım. Bu yüzden kanal bildirimlerini açmayı unutmayın. Genç yaştaki bireyler, izledikleri şeyin gerçek olup olmadığını ayırt etmekte zorlanır. Çünkü pornografi, gerçekliği yansıtan bir ürün değildir. Bu içerikler, özel ışıklar, kamera açısı ve görsel efektlerle oluşturulmuş, fazlasıyla abartılmış kurgu ürünleridir. Gerçek hayattaki cinsel ilişki böyle değildir. Ne yazık ki, Birçok pornografik içerik saldırgan ve gerçek dışı davranışları teşvik eder. Kadın ve erkek oyuncular genellikle fiziksel olarak ortalamanın çok üzerindedir. Erkekler hemen ereksiyon olur. Kadınlar anında hazırdır. Ama bu gerçek hayatta böyle işlemez. Kadın bedenini ve nasıl haz aldığını anlamak istiyorsanız, kanalımızda bu konuda farklı uzmanlarla yapılmış bilgilendirici içerikler mevcut. Kadın anatomisiyle ilgili yaptığımız yayınlarda doğal haz ve iletişimin önemi detaylıca ele alındı. Ama asıl mesele şu, bu içerikler kişinin kendine güvenini sarsabilir. Kendi vücudunu yetersiz görmeye başlayabilir. Ben neden öyle görünmüyorum? Ya da eşim neden öyle tepkiler vermiyor? Diye düşünmeye başlayabilir. Bu düşünceler zamanla performans kaygısına ve sertleşme sorunlarına dönüşebilir. Eğer siz de izlediğiniz içeriklerle kendinizi sıkça kıyaslamaya başladıysanız ya da bu alışkanlığın yaşamınızı etkilediğini hissediyorsanız, bu durumu ciddiye alma zamanı gelmiş olabilir. Bu konuda nasıl bir yol izleyebileceğinizi ve problemli kullanımı nasıl azaltabileceğinizi bir sonraki videoda detaylıca konuşacağız. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Ve her zaman hatırlayın, kendinize iyi bakmayı ihmal etmeyin. Çünkü siz buna değersiniz.